Evet, ilk dersimizle başlayalım. Arkadaşlar, tabii ki kurulumlarla başlayacağız. Docker kurmanızı istiyorum. Bu her işletim sisteminde farklı farklı kuruluyor ama işte Mac için ya da Windows için zaten next next deyip kuruyorsunuz. Bunun dışında Linux kullananlar bunu nasıl kuracağını zaten bilir. Çok da detayına girmiyorum. Ama oldukça da kolay. Benim YouTube'da da Linux'la ilgili videolarım var. Oradan da bakabilirsiniz. Muhtemelen koymuşumdur öyle şeyler. Şimdi şunu göstereyim. Hemen Products, Docker Desktop. Buradan dediğim gibi indirip kuruyorsunuz. Kurulum bittikten sonra Docker sizin için şuradan ulaşılabilir oluyor. Terminal ekranından. Buna böyle Docker yazıp enterladığınızda böyle bir şey görüyorsanız demek ki komut satırında artık kullanabiliyorsunuz demektir. Bizim için bu kısım önemli. Daha sonra şunları bir kapatayım. Şunu da kapatayım. Bunu da kapatayım. Hatta bunu da kapatayım. Flowise. Şimdi Flowise'ı nasıl kuracağız biliyor musunuz? Bunun GitHub adresine gidiyorsunuz. Daha sonra şuradan bir star veriyorsunuz. Çünkü müthiş bir uygulama. Ve devamındaysa arkadaşlar şurada release'ler var. 1.6.6 son sürüm, son çıkan sürüm, ancak bu geliştirilmeye de devam ediyor. Çok daha yeni şeyler de eklenecek. Kurulum için burada Docker dizinine gidip şu compose dosyasını aslında ayağa kaldırıyoruz ama ufak bir iki ayarımız var. Onları da hemen göstereceğim. Bunu yapabilmek için şuraya geliyorum, kopyalıyorum. Tabii ki Git'in yüklü olduğunu düşünüyorum bilgisayarınızda bir geliştirici olarak. Ancak yüklü değilse de yükleyebilirsiniz. Hemen Git Version Control System böyle yazdığınızda gelecektir. Şuradan kurulum linkini bulabilirsiniz download kısmında. Daha sonra indirip kurulumu yapabilirsiniz. Yine kullandığınız işletim sistemine göre tabii ki farklı yönergeler olacaktır. Bunu kopyaladıktan sonra ne yapıyoruz? Ben daha önceden yazdığım bir yer vardı ama ben onu bir sileyim. Test. Daha sonra yeniden oluşturayım içerisine. Teste gideyim ve şu anda bomboş. Arkadaşlar, böyle boş test için oluşturduğunuz bir dizine gidin örnekler yapabilmek adına. Git clone ve bu adres. Şimdi Flowise'ı klonluyorum. Yani burada gördüğümüz bütün her içeriği çekmiş oluyorum. Ki installation için aslında farklı yönergeler de var. Biz Docker üzerinden ilerleyeceğiz. Böylesini daha doğru görüyorum açıkçası Docker'la. Çünkü ana işletim sisteminde bulunan komponentlere müdahale etmek veya değiştirmek istemiyorum. İndirdikten sonra burada Flowise klasörünü görüyorum. Flowise'a gidiyorum. Bütün her şey burada var. Beni karşılıyor. Şunun aynısı yani. Ve arkadaşlar şuradan göstereyim. Docker'a gittiğimiz zaman nokta ile başlayanlar biliyorsunuz Unix ya da Linux işletim sistemlerinde gizli dosyalardır. Dolayısıyla Docker'a gittiğim zaman şöyle L dediğimde görünüyor ama mesela LL dediğimde görünmeyecektir. Gizli dosyalardır dediğim gibi. Şimdi bu gizli dosya ne işimize yarıyor? Bunun içerisinde bazı konfigürasyonlar var. Örneğin göstereyim.
Şöyle ekrana bastırdım. Şunu bir tam ekran yapayım. Bakın burası şöyle bu dosyanın içeriği. Sharp işaretiyle başlayanlar yorum satırı. Ancak bu yorum satırından şurası kaldırılıp bunlar kullanılabilir. Yani kullanacağınız veri tabanı türünü falan seçiyorsunuz. Flowise'ın bir parola korumalı olmasını istiyorsanız işte parolanızı, işte kullanıcı adınızı vesaire belirleyebiliyorsunuz. Gibi gibi. Ama bizim için en önemli konfigürasyon şurada açık yorum satırı olmayan kısımlar. Nedir bunlar? Database path. Bu container içerisinde hangi adreste bu konfigürasyonla ilgili işte veri tabanının bulunduğu adresi gösteriyor. Dosyalarımızın vesaire bulunacağı yer, logların bulunacağı yer, secret key, API key vesaire ve port. Yine benim için en önemli kısım burası. Port dediği de yayınlanacak olan, yani bu servis hangi porttan yayınlanacak, bunu sorduğu kısım. Hemen geliyorum. Şurada Dockerfile, Docker Compose vesaire görüyorsunuz. Bu Docker Compose'un içerisine giriyorum. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bütün çevre değişkenleri tamamı aslında bu çevre değişkeni kısmından, yani bizim .env işte example dosyasının içerisinden alınıyor. Onu example değil sadece .env haline getireceğiz. O hale geldiği zaman Docker bunları direkt oradan okuyor olacak. Şimdi porta baktığınız zaman bu sistemin çalışacağı port, yani Flowise'ın çalışacağı port. Buradaysa işletim sisteminin, yani host'un, yani kendi ana makinemizden nereden yayınlanacağı kısmı var. Burası ana makinemizin port kısmı iken burası da container'ın port kısmı. Container'da 3000'de ki az önceki konfigürasyon öyleydi. 3000 ise buraya da 3000, buraya da 3000 geliyor. Ancak bizim bilgisayarımızda 3000 portu eğer başka bir sistem ile meşgulse şu kısmı silip kendiniz farklı bir şeyde yazabilirsiniz. Farklı bir port belirtebilirsiniz yani. Diğerlerini buradan kurcalamamıza ihtiyaç yok. Çünkü dediğim üzere, pardon şöyle, dediğim üzere zaten biz onu .env dosyası üzerinden yapıyoruz. O halde gelin yapalım. Ben şu env dosyasını kopyalamak istiyorum. Şöyle, yani iki tane oldu artık. Şöyle göstereyim. Hem şu hem de bu. Bu bunun kopyası. Biz şuna müdahale edelim. Bu orijinal hali dursun. Vim.env bunun içerisine girip bakın şuradaki port aynı kalsın. Bunlar aynı kalsın. Benim için hepsi aynı kalsın hatta. Hiçbir şeyle ilgilenmeyeceğim. Böyle ayağa kaldıracağım. İstersek belki portumuzu falan değiştirebiliriz dediğim gibi.
Pekala, ama ben ne istiyorum bu arada? Şurada root'un içerisine bağlı bir yer var. Nokta Flowise diye bir yer. Yani konteynerin içerisindeki root kullanıcısının ana dizininde nokta Flowise diye bir başka dizin var. Hepsi oraya bağlı. Ben şimdi bunu da bağlamak istiyorum. Kendi hostumda bir yere bağlamak istiyorum. Mesela şuraya bağlayayım. Şöyle yapayım. Mesela bu test ya. Ben buraya bağlamak istiyorum. Burada da nokta Flowise diye bir şey olsun. Bütün yapacağım değişiklikler kalıcı olarak burada olsun istiyorum. O halde geliyorum. Vim docker compose yaml. Burada arkadaşlar volumes diye bir bölüm var. Ben burada ana dizimin altında test dizini altında bunun olmasını istiyorum. Bu şekilde bağlamış oldum. Tamam. Ve save ettim, çıktım. Şimdi benim bunu ayağa kaldırmam lazım. Arka planda çalışsın istiyorum. Docker şöyle docker compose up ve detach mode, yani arka planda çalış demiş oldum. Bu şimdi burada bir çekme işlemi yapıyor arkadaşlar. Bu çekme işlemi nedir? Bütün o yapıyı indiriyor. Yani Flowise'ın Docker Hub'daki imajını çekmeye çalışıyor. Daha fazla da indirme yapabilir aslında. Ben bunu durdurabilirim ama neyse, indirsin artık. O çok yapacak. Neyse, durdurayım. Hiç gereği yok. Çünkü ben de aslında indirilmiş hali mevcut. Şöyle bakacak olursak bende Flowise var. Sadece sonu latest diye bitmiyor diye buradan tekrar indirmeye çalışıyor. Ben Compose dosyasına gideceğim. Ve tek yapacağım şey şuraya gelip 1.6.6'yı söylemek ve böylece tekrar indirmekle uğraşmayacak. 1.6.6. Ben bunu yaparken dikkat ederseniz şunu bir sola kaydırdı, iki noktayı ekledim diye. Aslında böyle durması lazım, yoksa hata verecektir. Tekrar çıktım, kaydettim. Ben komutumu tekrar çalıştırdım. Anında ayağa kalktı. Çünkü zaten bu imaj daha önceden indirilmiş. Şöyle bir kontrol edin arkadaşlar, yaptıktan sonra çalıştığından emin olun. Hala da böyle up durumda mı, yani çalışır durumda mı bir kontrol edin. 15 saniyedir ayakta, çökmemiş, demek ki bu çalışıyor ve 3000 portundan da ulaşılabilir halde. O halde gidelim localhost 3000. Böyle bir ekran bizi karşılıyor. Biz burada her istediğimizi artık oluşturabiliriz. Bu dersi Flowise'ın kurulumu olarak düşünelim ama ben ayrıca bir tane daha örnek yapmak istiyorum. Bu arada gece modu var, kullanabiliriz. Ben şimdilik kullanmayacağım. Muhtemelen videolarda böylesi daha okunaklı, daha görünür oluyor ama göz de yoruyor olabilir. Hiç bilmiyorum şu an hangisini tercih ediyorsunuz. Fakat bu açık modla devam edeceğim gibi görünüyor.
Sizin oluşturacağınız chat flow'lar dışında Marketplace içerisinde de örnekler var. Girip de oradan herhangi bir örneği alabilirsiniz. Ben şimdilik simple olanla başlayıp size göstermiş olacağım. Arkadaşlar, görüldüğü üzere şöyle bir yapı var. Burada use template dediğiniz zaman açılıyor ve untitled, yani kaydedilmediği için isimsiz, başlıksız olarak görünüyor. Ben buna test deyip kaydettiğimde bunu artık kullanabilir oluyorum. Kullanabilmek için OpenAI'ın modeliyle bir ilişki kurmam lazım. Bu ilişkiyi OpenAI'dan izinsiz tabii ki yapamam veya para ödemeden tabii ki yapamam. Bunu yapabilmem için platform.openai.com'a gidiyorum. Siz de buraya gidip bir üyelik açacaksınız. Üyelik açıp ön ödemeli bir kredi sistemi var. Onu ödeyip almanız gerekiyor. Minimum 5 dolarla başlatıyor. Daha fazla da ödeyebiliyorsunuz. Ancak bundan üyelik alabilmeniz için arkadaşlar bir başka üyeliğe ihtiyaç yok. Yani normalde ChatGPT'ye ayda 20 dolar veriyorsanız mesela bunu vermek zorunda değilsiniz. Yani o 20 doları vermek zorunda değilsiniz. O üyelik ayrı, burası ayrı. Veya oradan ayda 20 dolarlık bir üyeliğiniz var diye buradan bir başka bir avantajınız olmayacak. İkisi de birbirinden farklı şeyler. Şimdi bunun dışında ne dedik? Buradan üyelik açacaksınız ve minimum 5 dolarlık bir ödeme yapacaksınız. Ve daha sonra bu sol tarafta bu kısımlara da sonra geleceğim burada. Buradaki asistan kısmına veya storage vesaire. Ama API key kısmına gelip bir API key oluşturacaksınız. Veya varsa daha önceden yaptıysanız onu kullanacaksınız. Ben şimdi şunu bir revoke edip yeniden oluşturacağım. Test diyorum şimdilik adına ve all diyeceğim. Tüm izinleri açacağım ama buradan farklı izinlerle yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Yani kısıtlamalı bir bölümümüz de var. Create Secret Key dedikten sonra bana bir key oluşturuyor. Bunu tek seferlik burada gösterir. Daha sonra close dediğiniz anda bu gider arkadaşlar. Buraya gelip credential kısmından create new diyorum. İsmine OpenAI API dedikten sonra buraya o key'i yapıştırıyorum. Kaydet diyorum ve kaydetti. Şimdi ben bu arada her şey sonrasında bu key'leri siliyor olacağım. Ama çok mu önemli key'i silip silmemem şu anda? <laughs> O kadar da önemli değil. Boşuna denemezsiniz benim anahtarımla diye düşünüyorum. Şimdi bunu kaydedeceğim. Kaydetmeden deneme yapmayın. Çünkü kaydedilmediyse deneme doğru olmayacaktır. Sol tarafta yine böyle bir prompt template diye bir bölüm görüyorsunuz. Bu dediğim gibi modelimiz, işi yapacak olan model. Bu süreci çalıştıracak olan bir yapı. Şimdilik ne olduğunu açıklamıyorum. Ama bir chain yapısı, langchain ile ilişkili bir durum bu. Burada da template diye bir bölüm var.
Buradan büyütebiliyorsunuz ekranını, göstereyim. Şöyle template diye bir ekran var. Template bizim promptumuzun, yani modele göndereceğimiz input'un, girdinin şablonel hali. Çünkü bu şablona niye ihtiyaç duyuyoruz? Aslında biz mesajı yazarken değişkene gönderiyoruz bu mesajı ve bu mesaj geldiği nokta itibariyle buradaki şablonla birleşiyor. Şimdi bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Mesela burada ne diyor? Bize diyor ki şu product ismine uygun bir şekilde company ismi ver diyor. Kaydediyorum. Bu kısım var ya, işte burada yazacağım chat, tabi burayı tam görmüyorsunuz muhtemelen. Şöyle yapayım. Burada yazacağım kısım işte buradaki product'a gidiyor arkadaşlar. Product değişkenine. Tamam mı? Bunu nereden biliyorum? Şuradaki format prompt values kısmı var. Burada product var. Buna tıklayıp şuradan tekrar gösteriyorum. Buna tıkladım. Burada product var ama karşılığı boş. Burada bir küçük kalem işareti var. Buna tıklıyorum. Update this value diyor. Buna tıkladıktan sonra da question diye bir bölüm var. Diyor ki users question from chat box. Yani az önce chat box içerisinde bizim yazacağımız bölümde ne varsa o işte buraya gelecek diyorum. Bunu böyle kaydediyorum. Daha sonra hakikaten gelip ben burada ne yazarsam ona uygun bana bir company ismi verecek. Mesela product'ın adı banana ise bu bana işte buna göre bir isim üretiyor. Başka bir şey olsa mesela işte water, yani su firmasıyım diyelim ki ben. Pure Flow, yani bunun gibi bir isim önerdi. Gibi gibi ben buradaki template'ı nasıl değiştirirsem veya prompt'u daha iyi kaliteli hale getirecek şeyler yazarsam kullanıcının girdisi ona göre farklı sonuçlarla bizi karşılayacak demektir. Daha detaylı kısımlara da sonraki derslerimizde giriyor olacağız. Bu dersin ana amacı Flowise'ın kurulumu ve temel olarak kullanımıydı. Biz burada küçük bir şey oluşturduk. Open AI API kısmını buradan Create New deyip ama aslında şöyle sol tarafa geleyim. Şurada Credentials kısmı var. Buradan istediğimiz kadar oluşturabiliriz ve kullanacağımız servislerin her birinin burada bir yapısı var. Mesela az önce ben size Grok'ta bir şey göstermiştim. Çok hızlı bir yazı geliyordu önümüze mesela. Onun API'ini kullanabilirsiniz, Mistral'ı kullanabilirsiniz, Hugging Face'i kullanabilirsiniz gibi gibi, yani sayamayacağım kadar çok fazla şey var burada, entegrasyon var. Bunların her birini, her birinin de modellerini dolayısıyla kullanabilirsiniz. Sadece model değil, bazı kısımlarında da sadece veri tabanı var. Yani bunların her biri birer yapay zeka modeli firması değil. Bazıları sadece veri tabanı sunmak amaçlı böyle bir şey veriyor ve bu veri tabanlarına ulaşabilmek için de yine bir API key'e ihtiyaç duyuyorsunuz. Mesela modelleri olan ve beğendiklerimden bir tanesi Anthropic'tir. Çok çok iyi modelleri vardır ve gerçekten iyidir. Sonuçları da çok iyidir. 200K context window kısmına da sahip. Yani çok uzun metinler verilebiliyor.
Çıktı olarak yine 4096 token'a sahip ama bu token nedir? Ben ne demeye çalışıyorum? Girdinin boyutu, çıktının boyutu falan. Bunları da ilerleyen derslerimizde anlatıyor olacağım. Bunlar bizim için çok değerli şeyler arkadaşlar. Tamam. Kolay gelsin. Sonraki derste görüşmek üzere.